Maine bölgesindeki tüm birimler lütfen Güney Maine 486 numaraya gidin. Kod 2.
Hey bakın orada. Gördünüz mü? Evet orada. Hey!
Neler oluyor?
Yukarıda biri var. Görünüşe bakılırsa atlayacak.
Görmüyor musunuz ha?
Geri çekilin.
Görmüyor musunuz? Hey, biri yukarı çıkıp yardım etsin, tamam mı? Ha, itfaiye de geldi, gördünüz mü? Hadi çekilin, çekilin, açılın hadi. Açılın.
Joey! Beni bekle Joey.
Psikolog hala gelmedi mi?
Hayır, hala yolda.
Tamam. Hadi anne sen burada kal.
Aman tanrım, nereye gidiyorsun?
Yukarı çıkacağım.
Ne, yukarı mı? Sen aklını mı kaçırdın? Bu çok tehlikeli.
Anne ben bunu hep yapıyorum ve şansa bak çok da iyiyim. Şimdi burada kal ve bunu halletmeme izin ver lütfen.
Joe bunu yapma. Joe, Joe, Joe dikkatli ol. Aptalca bir şey yapma. Joe.
Hadi. Evet hadi lütfen, lütfen, lütfen geriye, geriye lütfen.
Affedersiniz memur bey.
Evet.
Bu gencin sorunu nedir acaba?
Annesiyle konuşmak istiyor. Anlaşılan onunla sorunları varmış.
Ambulans da geliyor, yakında burada olurlar.
Öyle mi?
İnanılmaz bir şey değil mi ha?
Bunu ben hallederim memur bey. Evlat nasılsın, iyi misin he?
Beni yalnız bırak. Kimsenin bana dokunmasını istemiyorum. Uzak dur. Yemin ediyorum kendimi atarım.
Tek istediğim seninle biraz konuşmak.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Hey.
Orada kal. Yemin ederim atlayacağım. Orada kal.
Hey, hey, hey.
Hey genç adam. Buraya bak. Senin annen olmadığımı biliyorum ama ben bir anneyim.
Hayır, hayır.
Eğer mahsuru yoksa benimle konuşabilirsin.
Burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Hayır, bırak konuşsun. Ne istiyorsun?
Yanındaki genç adamın benim oğlum olduğunu bilmeni istiyorum ve onu büyütmek için neler çektiğimi bir
O senin annen mi?
Kapa çeneni. Anne sen bu işe karışma, tamam mı?
tek Tanrı bilir. Joe, çocuğun annesini bekle.
Anne lanet olsun.
Hey, annenle böyle konuşmamalısın.
Kapa çeneni.
İçeri gir.
O benim annem, senin değil.
Hey. Hey, madem senin annen dediğini yapman gerekmez mi?
Ah.
Hadi hadi el salla yoksa atlayacağım, tamam mı? El salla yoksa atlayacağım, yoksa atlayacağım, el salla.
Tamam kes şunu, sallıyorum. Bak sallıyorum, gördün mü? Anne bak.
Bu arada kızlar, Joe hala bekar. Buna ne diyorsunuz? Çok iyi bir çocuktur. Biraz yontulmamıştır ama bu doğru kızın düzeltemeyeceği bir şey değil.
Biri elinden megafonu alsın.
Bu arada Joe ile ben de her zaman kavga ederiz. Anlıyorsun değil mi? Yaşına göre çok küçüktür.
Anne yaşıma göre küçük değildim. Boyum ortalamaydı. Boyum seninki kadardı.
Evet elbette. Bahse girerim fotoğrafları vardır.
Fotoğrafları var bir dakika.
Fotoğrafları varmış.
Anne lütfen fotoğrafları gösterme.
Aa, çok güzel değil mi?
Gördünüz mü?
Her neyse.
Tanrım, ben de kendimi kötü durumda sanıyordum.
Joe çok tatlı bir bebekti.
Yakın bile değilsin.
İzninle artık benim gitmem gerekiyor.
Harikaydı. Şimdi biraz tuhaf
Evet.
Rahatsızlık için özür dilerim.
olmuş.
Hiç sorun değil.
Tıraş bile olamıyor.
Acele edin, adamın yardıma ihtiyacı var.
Ben Kanal A haberlerinden Leslie Korn.
Tamam, şu an kayıttayız. Her şey yolunda.
Şu anda
Merak
Biraz geri çekil.
şehir merkezinde Main Caddesi'ndeyiz.
etme, birazdan bağlanacağız.
Bir adam bir binada pencere kenarına çıkmış ve anlaşılan o ki annesiyle ilgili sorunları yüzünden atlamayı planlıyor.
Lütfen susturun.